Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere hayvanlar alemini tanıtacağım. Bildiğiniz gibi dünyada bir sürü hayvan var. Çevremizde gördüğümüz veya göremediğimiz birçok hayvan var çocuklar. Demek ki biz bunları görsek de görmesek de bilebiliyoruz. O zaman hemen başlayalım. Bakın arkadaşlar, burada ne var? Kocaman bir dinozor var. Peki biz dinozoru hiç gördük mü? Hı? Dinozoru gördünüz mü daha önce? Bence kimse dinozor görmemiştir. Değil mi çocuklar? Bakın, bu da farklı bir şekilde dinozor. Değil mi? Bence bunları daha önce görmemişsinizdir. Demek ki çevremizde görmediğimiz, daha önce hiç tanışmadığımız hayvanlar olabilir. Bu dinozor. Ya peki buna ne demeli? Bence bunu herkes biliyordur, değil mi? Bakın, çok sevimli bir koç var burada. Rengi de sarı gibi. Çok severim koçları ben. Bakın arkadaşlar, boynuzları da var ve bize biraz kızgın kızgın bakıyor gibi sanki. Ne dersiniz? Daha önce koç görmemiş olan var mı? Varsa hemen aşağıdaki yorum kısmımıza ne yapacak? Daha önce hiç görmediğini yazabilir. Peki bakın, burada güzel bir su aygırı var. Görüyor musunuz çocuklar? Gelmiş ve buradan su içiyor. Peki ya buna ne demeli? Kocaman bir gövdesi var, değil mi arkadaşlar? Yalnız boyu kısa ama kendisi çok kilolu. Aa, hemen arkasında bakın kim var? Kanguru kardeş. Kanguru kardeşin birazcık şurası çıkmış. Şöyle yanımıza alalım bunu da hemen. Bakın size bir sürpriz göstereceğim. Burada bir şey görebiliyor musunuz? Hı? Evet, görüyorsunuz değil mi? Orada bir yavru kanguru var. Kangurular çocuklar kendi yavrularını karınlarındaki, yani şuradaki keselerinde taşırlar. Onlara zarar gelmelerini engellemek için. Bu şekilde yavrularını da koruma altına almış olurlar. Peki bakalım burada ne varmış? Merhaba zürafa kardeş. Hayvanlar aleminde zamanın nasıl geçiyor acaba? Bence iyi geçiyordur, baksana boyun posun yerinde. Kocaman upuzun ayakların var senin. Bir de upuzun bir boynun var. Bakar mısınız çocuklar boynuna? Gerçekten çok uzun ve kendisi de çok sevimli, değil mi? Bakın şunun yüzüne. Bence çok tatlı. Seni çok seviyorum.
Peki burada birazcık korkabileceğimiz bir hayvan var. Bunun adını bilen var mı? Ben biliyorum diyen hemen yorum kısmına yazabilir. Bunun adı goril arkadaşlar. Bu goril çok çok ürkütücü olabiliyor, değil mi? Bence hayvanat bahçesine gitmemiş olanların dışında kimse görmemiştir. Ben gördüm. Çünkü hayvanat bahçesine gitmiştim. Bakalım burada ne varmış? Burada çok güzel bir dıgıdık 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 at var. Bakın arkadaşlar, bu at çok sevimli. Gözleri de sanki şöyle şey gibi değil mi? Sürmeli gibi. Bak, bu arada koçu devirmişim. Bakın gözlerine birazcık daha dikkatli bakarsanız göreceksiniz. Bakın çok tatlı sarı sarı saçları var değil mi bu atın? O atın biraz daha irisi işte burada. Onu da getirelim. Tıkıdık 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 tıkıdık. İşte bu şekilde geldi. Bakın bu at diğerine göre daha büyük. Herhalde bu onun lideri olabilir. Bilirsiniz sürülerin genellikle liderleri olur değil mi çocuklar? Liderler sürüye öncülük yaparlar. Önden giderler sürekli ve o sürüdeki liderin sözü dinlenir. Peki arkasındaki kocaman hortumlu bir file bakalım. Görebiliyor musunuz çocuklar fili? Bakın fil dişleri var bir de. Bunların özelliği arkadaşlar kocaman olması ve sivri olması. Bir de hortumları var. Belgesellerde veya hayvanat bahçesinde görmüşsünüzdür. Bu hortumlarından ne yaparlar? Böyle su alırlar ve şurada görmüş olduğunuz ağızlarına verirler. Çok tatlısın sevimli fil. Peki. Arkadaşlar burada bir şey dikkatinizi çekiyor mu? Bakın burada bir balık var. Peki bu balık şu an olması gerektiği yerde mi peki? Hayır, kesinlikle değil. Neden? Çünkü balıklar kesinlikle karada yaşayamazlar. Balıklar arkadaşlar eğer sudan çıkarlarsa yaşayamazlar ve ölürler hemen. Pıt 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 atar böyle kalpleri. Daha sonra da küt ölürler. Peki balıkların yaşayabilmesi için neye ihtiyaç vardır? Evet, duyamıyorum. Neye ihtiyaç vardır? Evet, tabii ki de suya ihtiyaç vardır. Ve böylece su olmadan kesinlikle yaşayamazlar. Bakın buradaki sevimli balığımız da su olmadan kesinlikle yaşayamaz. Çok tatlı değil mi? Bence de.
Peki arkadaşlar, şunun ne olduğuna ben de karar veremedim. Kedi gibi görünüyor. Ama sanki bizim gördüğümüz kedilerden biraz farklı. Eğer tam adını bilen varsa veya kedi olduğunu düşünen varsa aşağıdaki yorumlar kısmına ne yapacak yazacak ve biz de bu şekilde öğrenmiş olacağız. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı, yorum bırakmayı ve like atmayı unutmayın çocuklar. Şimdiden herkese iyi günler. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum.